Sayın seyirciler, ülkemiz bilinçsiz antibiyotik kullanımında maalesef Avrupa'da birinci sırada. Bu durum vücudun antibiyotiklere karşı direnç geliştirdiği riskli ülkeler arasına girmemize de neden olabilir. Peki gereksiz ve yanlış antibiyotik kullanımının zararları neler? Bu durumun önüne nasıl geçilebilir? İşte cevaplar.
Al ver. Al ver. Antibiyotikler ateş düşürücü ilaçlar değiller. Özellikle grip gibi, nezle gibi başka viral hastalıkların neden olduğu hastalık grubunda antibiyotikler işe yaramaz.
Hasta olduğumuzda maalesef bilinçsizce antibiyotik kullanımına yönelebiliyoruz. Doktor tavsiyesi olmadan aldığımız bu ilaçlar hastalıklara şifa olmadığı gibi bağışıklık sistemimizi çökertebiliyor, organlarımıza zarar veriyor.
En sık gördüğümüz şey antibiyotik direncidir. İkincisi uygunsuz ve yetersiz kullanımına bağlı alerjik bir takım antibiyotiklerin yan etkileri olabilir. Karaciğere, böbreğe ve solunum sistemi gibi pek çok organ ve dokuya yan etkileri gelişebilir.
Peki bilinçsiz kullanım nedeniyle oluşan direnç beraberinde hangi riskleri getiriyor?
Bir antibiyotiğin etkisiz hale gelmesi demek daha sonra bu hastalıkla mücadelede çaresiz kalmaya da neden olmaktadır. Hasta olan kişilerin ölmesine ya da ciddi sağlık problemleriyle mücadele etmesine neden olur.
Uzmanlar bilinçsiz antibiyotik kullanımının gelecekte birinci ölüm sebebi olabileceği konusunda uyarıyor.
2050 yıllarına vardığımızda maalesef birinci ölüm nedeni antibiyotik direncine bağlı ölümler oluşturacak. Dolayısıyla bu ölüm oranı hatta kanserden ve kalp hastalıklarından meydana gelen ölümlerin de önüne geçeceği yönünde tahmin edilmekte.
Yapmamız gereken en önemli husussa uzman tavsiyesi olmadan antibiyotik kullanmamak.
En başta bağırsaklara bunun zararı olduğu için çok fazla kullanmamaya çalışıyoruz ama tabii ki doktorumuz bunu kullanmak zorundayız dediğinde hani kullanıyoruz açıkçası.
Babam da bir hekim. Kesinlikle antibiyotikleri doktor tavsiyesi olmadan kullanmayınız.
Aile hekimlerine ve diğer branş hekimlerine antibiyotik yazılması konusunda ısrarcı olunmaması, yazılan antibiyotiğin uygun sürede, uygun dozda ve uygun şekilde tamamlanmasını sağlanması en önemli direncin önüne geçecek faktörlerdir.